Sanırım içimde engel olamadığım mücadeleci bir ruh var. Rusya'nın ormanlarında, Rus soğuğunda katıldığımız bu festivalde bazen kardan kalelere tırmandık, bazen de üstsüz soğuk direklere tırmandık. Çoğu kişinin denemeye bile cesaret edemediği bu çılgın eğlencede aslında ben kendimi buldum. Bu festival o kadar özel ki her sene yapılacağı yer festivale bir gün kala gizli olarak özel bir sayfadan ilan ediliyor. Katıldığım ilk yıl festivalin en çılgın eğlencelerinden biri kardan kaleye tırmanan ekipte kalenin üstüne çıkan, kaleyi fetheden ilk gruptan biri oldum. Festivalin bir diğer çılgın eğlencesi o meşhur direğe tırmanma için hazırlandım. Hızlıca direğe tırmanmaya başlamanız gerekiyor. Çünkü üstsüz olarak geçirdiğiniz her saniye enerjinizden yiyor. Bir yandan tabii ki yaralar oluşuyor. Etraftan tezahüratı artık bir süre sonra duymamaya başlıyorsunuz. Sadece direğin tepesine ulaşmaya çalışırken bir an, işte o bir an yavaşlayıp bir nefes almak için etrafa bakıp o duraksamayı yaşayınca sanırım işte o an kaybettim. Can acısı, yaralar ya da soğuk değil de aslında deneyip de yapamamak beni en çok yaralayan şey oldu. Bu iki senelik bekleme sürecinin sonrasında aklımın en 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 derin köşelerinde iki yıldır beklediğim o gün için antrenmanlarımdan yediğim yiyeceğe, giydiğim kıyafete kadar her şeyi aslında tamamen buna göre ayarlamıştım. O gün bir geri sayımdı. İki sene önceki yaptığım hatayı bu sene yapmadım. Çıkmaya başlamaya çok az kala giysilerimi çıkardım. Ve tabii ki tekniğimi de ona göre ayarlamaya çalıştım. Sıra bana gelir gelmez hızlıca direğe hücum ettim resmen. Ve çıkarken aslında o heyecanla, o adrenalinle soğuğu bir an için hissetmiyorsunuz. Bir duraksar gibi oldum ama sonra o pişmanlığım aklıma geldi ve kendimi tamamen direğin ucuna sonuna kadar gitmeye verdim. O yukarı çıkar çıkmaz ödülü alır almaz ki o bağırışım da aslında bununla alakalı. Çünkü onun altında iki sene beklemiş olduğum, delicesine mücadele etmiş olduğum bir duygu vardı ve bir anda o açığa çıktı. Bazen insanlar soruyorlar, e, o bir tane peluş oyuncak için miydi bunların hepsi diye. Her türlü mücadele aslında her türlü challenge gerçekten çok sevdiğim bir şey ve orada cidden kendimi buldum. Ben Efe Tanay. Bu hikaye aslında bana fiziki acıların değil de duygusal acıların daha güçlü olduğunu hatırlattı. Bir eğlence bile aslında hayatta büyük ders alabileceğimiz çok önemli bir hikayeye dönüşebiliyor. Umarım bu hikaye beni motive ettiği kadar sizi de motive etmiştir.